Umutların gönüllerden silinmediği, hazan mevsiminin tam ortasından bir güne hoş geldiniz. Yaşadığım toplumdan gözlemlerimi aktardım bu alanda bugünkü konuğum Alafranga. Alafranga, Avrupa uygarlığını benimsemiş, Avrupa eğitimiyle yetişmiş kimse demek. Batılıca veya batılıca bir kişiden bahsedildiğinde kullanılan bu kelime Batı taklitçiliği de denilebilir. Batılılar gibi giyinip, kuşanıp, Batılılar gibi davranıp kırık dökük Fransızca kelimeleri hayatımıza sokmaktır. Osmanlı döneminin son günlerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni kurulduğu çok mühim zamanlarda bu kavram ortaya çıkar ve bu kavramı en iyi yansıtan kişi de Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Servet-i Fünun akımından farklı, gerçekçi ve bağımsız bir yazardır. Batı taklitçiliğiyle ilgili o kadar çok ilgilenir ki Ahmet Mithat Efendi'nin bile radarına takılır ve Ahmet Mithat Efendi'nin e, Tercüman-ı Hakikat'te yazar mısın ve kızımla evlenir misin gibi e, sorusuyla e, şaşırmıştır. Kızını reddeder ama Tercüman-ı Hakikat'te yazmayı kabul eder. Hüseyin Rahmi Gürpınar çocukluğunda annesini çocuk yaşta kaybetmesi, bakımını anneanne ve teyzesi tarafından üstlenilmesi, akraba, komşu, Aksaray'daki kadınlar, bütün bunlar farkında olmadan romanlarındaki karakterlerin oluşmasına sebep olur. Batılılaşmayı doğru bir şekilde hayatına tam anlamıyla sokan Ahmet Mithat Efendi, Tercüman-ı Hakikat gazetesinde yazmasını kabul ettirdikten sonra Alafranga adlı bir e, romana başladığını görür ve, ve bu romanı çok beğenir. En büyük hayranlarından biri de Ahmet Mithat Efendi'dir zaten. Hüseyin Rahmi Gürpınar bu kitabı zamanla herkesin herkesin eline ulaştığı, herkesin sevdiği ve sanat toplum içindir der ya, toplumdaki mahallelerin kapısını aralayan bu yazar bu kitapla çok sevilir. Ancak istibdat döneminde olduğu için bu kitap sansürlenir. Bu kitap yayınlanamaz, okunmaz, yasaklanır. Bu dönemden sonra yaklaşık yedi yıl aradan sonra Hüseyin Rahmi Gürpınar bu kitabı, yani Şıpsevdi romanını Alafranga'nın sadece ismini değiştirerek içerik aynı bir şey, aynı şekilde tekrar basımını yapar. Bugün Size bu kitaptan bahsedeceğim. Çünkü Alafranga'yı en iyi anlatan kitaplardan biri bu. Kısaca Paris'te öğrenim görmek adına bulunan Meftun Bey, romanın baş kahramanı. Meftun Bey, e, Paris'te öğrenim görmek adına e, amcasının yolladığı paralarla orada bulunuyor. Ancak har vurup harman savuruyor ve yarım yamalak üstünkörü bir Fransızcayla paralar bitince dönmek zorunda kalıyor. Erenköy'deki köşkte e, onu büyük sürpriz, daha çok köşktekiler büyük sürprizler bekliyor. Çünkü Meftun Bey e, bize şöyle diyor, ağlanacak halimize gülelim. Çünkü Meftun Bey e, yazar o kadar iyi gözlemlemiş, o kadar eğlenceli ve o kadar iyi anlatıyor ki sanki e, o karakteri karşınızda görüyormuş hissini yaratıyor. Meftun Bey e, köşke gelir gelmez kız kardeşi, teyzesinin kızı, teyzesi, annesi, ninesi, iki hizmetçi, bir uşak ve erkek kardeşine Fransızca eğitimler veriyor. Fransızca Adab-ı Muaşeret kitabından yola çıkarak her gün yeni bir şey öğretmeye çalışıyor. İşte o sırada e, en komik, kitabın da tam ortasında bir yerde e, der ki, sizce ortaya bütün bir tavuk geldi. Nasıl kesip e, yersiniz ve ikram edersiniz? İşte kitabın en komik kısımlarından biri de bu. Herkes kendince nasıl yiyebileceğini anlatıyor. E, ve dakikalarca gülüyorsunuz, dakikalarca e, eğlenceli bu diyaloglara şaşkınlıkla ama e, sanki gerçekten yaşanmış hissi yaratıyor size. İşte gerçekçi romanlardan biri olmanın güzelliği de bu olsa gerek. E, sahne gibi, sanki o, e, bir tiyatro salonunda o sahneyi izliyormuşsunuz hissi yaratıyor sizde. E, ve kitapta namus kavramıyla da e, değinildiğinden bahsedeceğim. Kitapta namus kavramı e, gene o da Paris'te gördüğü e, iyi şeyleri değil de genelde kötü şeyleri ele alan Meftun Bey, namus kavramıyla da hem e, ailedeki herkesi bir felakete sürüklüyor, hem de e, daha iyi giyinebilmek için, daha iyi görünebilmek için, daha hoş e, kıyafetlerle ortaya çıkabilmek ve Beyoğlu'nda gezebilmek için e, yapmadığı e, yalancılık, hırsızlık e, ve Her şeyi kaybetmesine rağmen e, zeytinyağı gibi yukarı çıkması, her şeyi kitabın sonuna doğru görüyorsunuz. E, Gerçekten alınacak halimize gülüyoruz diyoruz. Kitapta çoğunlukla gülseniz de e, genelde aynı zamanda da diyorsunuz ki ya ne kadar da Esra Erol'un programındaki bazı sahnelere benziyor demeden de içinizden geçiremiyorsunuz. Teknolojiyi ve batılılaşmayı nasıl yanlış anladığımızı da anlatıyor bu kitap. Ayrıca TikTok mecralarında aslında nasıl da kültürü sarstığını e, bu kitaptan yola çıkarak ve alafrangalılıktan çıkarak, yani batı taklitçiliğinden çıkarak da e, TikTok'taki mecralarda nasıl yanlış şeyler e, döndüğünden de bahsetmeden geçemeyeceğim. E, ayrıca Esra Erol'u izliyorsanız <laughs> kimseye güveniniz kalmıyor. Bu da net. E, zira evli olup e, TikTok'tan düet yapanlar, evli olup alt komşusundan çocuk yapanlar, evli olup e, parkta çocuğuyla gezerken gene parkta çocuğuyla gezen bir adamla e, yeni bir ilişkiye yelken açanlar, e, inanılır gibi değil ama e, kitapta ve yanlış batılılaşmaya örneklerden biri olarak düşünüyorum. Son söz olarak insanın kendi kültürünün dışında biri olmaya çalışması ve nasıl saçmaladığını görmek, bunları yaparken de ne kadar komik duruma düştüğünü görmek gerçekten üzücü. Bugün alafranga, yanlış batılılaşma ve e, Batı dünyasının teknolojisi yerine yanlış e, örf ve adetlerini aldığımızdan bahsetmeye çalıştım. Hem kitaptan, hem kitabın yazarından, hem de o dönemden ve hala şu dönemde bir şeylerin değişmediğinden bahsetmeye çalıştım. Ben Kübra, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.